Merhaba arkadaşlar, bugün Fine Gaming'den Ahmet yanımda, Survival serisine başlıyoruz.
Merhaba.
Hadi başlayalım. Hayvanları kes kanki sen. Ben ağaç topluyorum.
Tamam.
Ağaç da burada az. Genellikle maden var.
Daha iyi.
Şuradaki büyük ağaçları alayım bari. Ev ne kadar büyüklükte olsun?
beş çarpı beş yeter.
Yok ya, o çok küçük olmaz mı?
Bilmem.
Küçük olur ya.
Tamam.
Her neyse ben yaparım. Veya, veya ikinci bölümde yaparız evi.
Tamam. Olabilir.
Bu el full odun falan toplayalım. Zaten on beş dakika olacak ya.
Akşam nerede kalacağız?
Akşam mı? Ya bir toprak dibine gireriz ya.
Koyun lazım.
Kes oğlum, bak burada inekler falan da var.
Kılıç.
Kılıç. Ay, oğlum bak odun var bende, şimdi bir crafting yapayım gel. Bu odun nereden gelmiş?
Dur dur ben buldum.
Bana bu odun nereden gelmiş? Her neyse atayım. Ben bir toprak alayım da. Üstünü kapatayım bari. Ya ben benim yapacağım işin. Her neyse kalsın ya. Odun kesiyorum ben. Gel bir crafting yapayım.
Yaptım.
Sen yaptın mı? Oğlum beni uğraştırıyorsun ya. Neyse. Sen avcılık yap işte.
Tamam.
Bu bölgede hayvan bol. Niye kastı böyle? Heh, düzeldi. Arkadaşlar Fine Gaming'in ilk bölümündeyiz. Bu ilk videomuz. Ahmet'le birlikte.
Değişik oyunlar da çekeceğiz ama genellikle Minecraft olacak.
İnek cennetine düştü.
<laughs> Sıkıntı yok ya. Kanki bizim serilerimizi sayalım. Şimdi birinci serimiz Survival, ikinci neydi? Solar Survival'dı herhalde. Ee, <clears throat> üçüncü Herobrine'di galiba. Herobrine'la Survival. Dördüncü neydi?
Bas spawner
Dördüncü neydi? Ha?
modlarla olabilir.
Aynen, modlarla Survival olabilir o da. Her neyse işte çekeceğiz. Ben kum topluyorum.
Gel gel.
Kum topluyorum ben. Kum topluyorum ki eve cam yaparız. Ama daha ev yapmayacağız ya, yanımda bulunsun. Karlı bir biyomdayız. Karlı bölgeleri hiç sevmem. Hani. Ahmet sen seviyor musun kalan karlı yerleri? He?
Hayır.
yirmi beş tane oldu. Dağılayım da evi büyük yaparız.
Aç mısın?
Hayır, şu anda değilim. kırk tane kum topladım. beş tane odun toplamışım. Niye bu kadar az topladım? Kastı bu arada. Düzelsin.
Ben demir topluyorum.
Tamam, ben de ağaç arıyorum. Kastı. Kanki bu arada ben buraya ev yapmam ha. Bu ne lan, karlı. Daha ilerleriz.
Tamam. Kömür kazarken maden buldum.
İyi oğlum. Şey yap, yemek topladın mı sen bayağı?
Bir tane et var.
Ne?
Yedi tane et var.
Oğlum o ne ya? Ben de şöyle yirmi elli tane falan sandım. Çok az.
Sen git oğlum.
Oğlum odun topluyorum ben.
Madencilik yapıyorum.
Ana madde odun. Ama evimizi taştan yaparız lan.
Aynen. Sen avcılık yap.
Aynen. Aynen ben odun toplayayım da çubuklar falan için de azıcık. Evimizi taştan yapalım. Bol taş kas ha. Tamam mı? Oğlum niye konuşmuyorsun hiç ya?
Kazdım, su çıktı.
Oğlum azıcık konuş, çok sessizsin. Hala konuşmuyor ya.
Ölüyorum ölüyorum.
T P'len bana.
Gerek yok.
Arkadaşlar bu arada bir tek T P'yi kullanacağız.
Kurtuldum.
Diğer hileleri kullanmayacağız. Evimize de kararlaştık.
Fark,
Taştan yapacağız.
fark ettin mi?
Neyi?
Torç elindeyken ışık kaçıyor.
Allah Allah. Bilmiyordum lan. Oo bak burada o. Aha koyun.
Spawner var galiba.
Sen yün topladın mı? Tavuk mavuk var la burada. Koyunlar var. Bende de kılıç yok ki. Öl lan öl. İyi var, sıkıştı. Bir tane yünümüz oldu. Buralarda da maden var. Oo akşam oluyor. Neyse zaten.
Sen benim o yeri biliyor musun?
Oğlum madendedirsindir ya. Ben nereden bileyim. Ben yün toplamaya çalışıyorum. Al işte kastı. Hayvanlar kaçarken çok kasıyor. Arkadaşlar videolarımızı on beşer dakikalık çekeceğiz. Kasmalardan dolayı iki tane yün oldu. Oğlum gel de yardım et, akşam oluyor bak. Güneş gitti gidecek.
Oğlum ben diamond buluyorum.
Ya oğlum ya bırak ya. T P at bana çabuk.
Olduğum madeni görsen
T P at diyorum ha. Taşı yarın da kasarız hadi. Kömürün var mı hiç?
sekiz tane.
Üç tane yün topla lan kendine. Ben üç tane topladım.
Dibimde creeper patladı, ölmedi.
Hadi hadi bak.
Kendine yün topla. Al işte akşam oldu bile. Neyse sen C V'den çıkarsın ben yatarken. Gel toprağın altına gel. Lan. Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Gel hadi yerin altına kazalım şöyle de.
Hemen yün alıyorum.
Üç tane yün al. Alma yani. Topladım. Creative, Creative'den almaya kalkarsın sonra. Söverim ha. Tamam bu gecelik burada geçiririz. Ben bir crafting yapayım.
Zombi yünümü çaldı.
<laughs> Öldür. <laughs> Hırsız. Hırkız ya hırkız.
Aldım.
Aferin. Her neyse ben şöyle bir şey yapayım. Kasıyor bu arada.
Yatak yap kendine.
Yapıyorum. Kasıyor ha.
Ben yattım.
Yan yana mı yiyeceğiz lan?
Bir gecelik.
Aynen lan, çabuk yatak yaptık, iyi bari. İlk gece böyle geçti. Oo çok pis kasıyor. Lan yatağımı ver. Yatağımı çaldı ya. Oğlum bir çık da şu crafting'i kırayım. Lan niye bu kadar kasıyor ya? Sende de kasıyor mu şu an?
Çok değil.
Ben de Fraps yüzünden. Crafting'i aldın mı sen?
Yo.
Oğlum ya. Odun. Neyse salla.
Ben adam gibi bir biyoma gidiyorum.
Bekle ben de geleyim de şu C V'den bir çıkıp gireyim ya.
Bu arada arkadaşlar hatalarımız olursa yorum atarsanız iyi olur.
Yorumlardan yazın. Ahmet farkında mısın? Benim sesim kısık.
Aynen.
Bir şey oldu mu lan?
Creeper mı patladı?
Aynen bir şey olmadı bana. Hiçbir şey olmadı ama.
Ben de iki kere patladı.
Kanki ben acıkmışım. Daha fazla yemek bulmamız lazım. Koşamıyorum.
Gel.
Koşamıyorum ki. Ne kadar taş topladım? Altı tane.
yirmi bir.
Altı tane çok az oğlum ya. O da az mı?
yirmi bir, yirmi bir.
O da az. Her neyse ya. Dediğimiz gibi evi ikinci bölümde yapacağız. Şimdi böyle işte biyom arayalım birazcık.
Buldum.
Bu arada kaç dakika olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Telefondan başlatmadım.
Boşver.
Sonra yirmi dakika olunca göre görülüyoruz ama. Aha kanki kar yok burada. Bura güzel ha. Hem de dümdüz lan.
Buldum biyomu.
Kanki dün oha dümdüz lan ne güzel. Oha. Oh yeah, demirlere bak.
Çukur da var.
Buraya gel aynen aynen kanki buraya gel. Lan.
Karşıya ev yap.
Aynen karşı ev yapıyoruz hadi. Oğlum çok süper bir yere geldik lan. Ye bari. Baksana.
Atayım mı şey?
Ne?
Cobblestone.
At hepsini at.
Kazıp geliyorum. Az daha düşüyordum bu arada.
Allah'ım.
Durduğum yere bak.
Ya göremiyorum boşver. Senin yüzünden bir tane daha crafting table yapacağım.
Ya.
Ben de maden iniyorum. Şöyle.
Oy, müziği kapatsana.
Zaten kısık ama ben daha çok kısayım dur. Fazla sessiz oynanmıyor be. Şöyle hemen bir taş kasalım. Ve kömür. Ama bir tane.
Soba yap soba.
Soba değil aga o. <laughs>
Anladın sen.
Tamam yaptım ben bile. Kanki sen o vadideki demirleri alsana.
Demiri getiriyorum.
Demirleri al. Getir. Bu arada bayağı kömür oldum. Zaten kömür devamı geliyor bulunca. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. En kolay bulunan maden demirdir.
Değildir. Taş.
Ya ben taşı madenden mi sayıyorum oğlum ya?
Say.
Saymıyorum. Ne yapacağız?
Neredesin?
Ben mi? Buradan böyle yardırdım gidiyorum, taş kasıyorum. Cobblestone kasıyorum.
Santimetreyle düşme
Shift'e bas düşmezsin.
düşmekten kurtuldum.
Oğlum niye shift'e basmıyorsun lan? Shift'e bas düşmüyorum, bilmiyor musun? Parlaklık açık mı?
Biliyorum.
Tamam, tamamen parlakmış. Her neyse izleyiciler belki göremez. Ben buradan çıkayım. Işıklı bir yere gidelim. Ahmet ufaktan kasmaya başladı bende gene.
Arkana bak.
Oğlum yukarı çıkak. Ben çıktım. Aa ben fırın yapmamışım. Ben kendime sövesim var şu anda. Video izleyince görürsün ama.
Al şunları yak.
Kömür var bende, al. Allah madenci sensin, al kendin yak. Işık lazım.
Ver demirlerimi.
Işık lazım olunca bana verirsin. Torç işte ya. İngilizce konuşuyor. Yataklar da hazır değil mi? E ne yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun diye.
Ev yapak bence.
Yok. Evi ikinci bölümde yapacağız dedim.
Yemek de yok.
Yapma hadi yemek yemek avına çık. İkimiz birlikte. Yalnız kaybetmeyelim. Ufaktan kasıyor ya.
Kaybetmeyiz.
Heh, düzeldi kasma. Kanki şu şeker kamışlarını alsana. Ben şu tavukları alayım bir.
Bir dakika.
Şeker kamışlarını sana. Ha tavuk.
Ben, ben çukura iniyorum.
Tavuklar. Tavuklar tek yiyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Chest yapsana.
Ben evden uzaklaşıyorum oğlum, av, avcılık yapacağım. Sen şeker kamışını falan topla, kendin yap. Odun atayım gel.
Ya yap da git, ben madene iniyorum.
Oğlum yok ya, uğraşamam şimdi.
Kasıyor mu?
Yok, şu anda kasmıyor. Az önce kastı gitti. Şu anda çok güzel. Tavuk var bu bölgede. Gene F P S düştü.
Sen gidip ağaç kessene.
Ağaç var var. Çok var. Yani ev yapmak için az da ev taştan yapacağız işte. Sen taş kas. Ben de dördüncü tavuk bu. Ben bayağı açıldım. Sen evin yakınlarında dur.
Et topluyorum değil mi?
Evin yakınlarında dur. Ben bayağı açıldım. T P atarım sana. Sesim kısık ya, sana geliyor değil mi?
Geliyor.
En çok korktuğum şey o. Seyircilere falan gelmez. Her neyse ben adalara madalara gidiyorum şimdi. Büyük ada, küçük ada, kral ada. Gel gel. <coughs> Kanki on beş.
Oyundan attı bir bak.
Şşt. Kanki on beş dakika olmuştur. Yanıma gel hadi bitirelim şu adayı. Ya da gelme gelme. Gelme şimdi evi kaybederiz.
Az daha çekelim.
Yok yok oğlum bayağı oldu. Bitiriyorum. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Fine Gaming'in birinci bölümden herkese güle güle.